Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ رَدُّوهُ اِلَى الرَّسُولِ وَاِلَى اُلِي الْاَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. İçtihat kapısı açıktır. Fakat şu zamanda oraya girmeye altı mani vardır. Beşincisi, üç noktayı nazar şu zamanın içtihadatını arziye yapar, semavilikten çıkarıyor. Halbuki şeriat semaviyedir ve içtihadat-ı şer'iyye dahi onun ahkâm-ı mesturesini izhar ettiğinden semaviyedirler. Birincisi, bir hükmün hikmeti ayrıdır, illeti ayrıdır. Hikmet ve maslahat ise tercihe sebeptir. İcaba, icada medar değildir. İllet ise vücuduna medardır. Mesela, seferde namaz kasredilir, iki rekat kılınır. Şu ruhsat-ı şer'iyenin illeti seferdir. Hikmeti ise meşakkattir. Sefer bulunsa, meşakkat hiç olmasa da namaz kasredilir. Çünkü illet var. Fakat sefer bulunmasa, yüz meşakkat bulunsa, namazın kasredilmesine illet olamaz. İşte şu hakikatin aksini olarak, şu zamanın nazarı ise, maslahat ve hikmeti illet yerine ikame edip, ona göre hükmediyor. Elbette böyle içtihadat arziyedir, semavi değildir. İkincisi, şu zamanın nazarı, evvela ve bizzat saadet-i dünyeviyeye bakıyor ve ahkamları ona tevcih ediyor. Halbuki şeriatın nazarı ise evvela ve bizzat saadet-i uhreviyeye bakar. İkinci derecede ahirete vesile olmak dolayısıyla dünyanın saadetine nazar eder. Demek şu zamanın nazarı ruhu şeriattan yabanidir. Öyleyse şeriat namına içtihad edemez. Üçüncüsü, İnne zarurat tubihul mahdurat kaidesi, yani zaruret haramı helal derecesine getirir. İşte şu kaide ise külli değil. Zaruret eğer haram yoluyla olmamış ise haramı helal etmeye sebebiyet verir. Yoksa sui ihtiyarıyla gayrimeşru sebeplerle zaruret olmuş ise haramı helal edemez, ruhsatlı ahkamlara medar olamaz, özür teşkil edemez. Mesela bir adam sui ihtiyarıyla haram bir tarzda kendini sarhoş etse, tasarrufatı ulema-i şeriatça aleyhinde caridir. Mazur sayılmaz. Tatlik etse talakı vaki olur.
Bir cinayet etse ceza görür. Fakat sui ihtiyarıyla olmazsa talak vaki olmaz, ceza da görmez. Hem mesela bir içki müptelası, zaruret derecesinde müptela olsa da diyemez ki zarurettir, bana helaldir. İşte şu zamanda zaruret derecesine geçen ve insanları müptela eden bir beliyye-i âmme suretine giren çok umurlar vardır ki, sui ihtiyardan, gayrimeşru meyillerden ve haram muamelelerden tevellüt ettiklerinden, ruhsatlı ahkamlara medar olup, haramı helal etmeye medar olamazlar. Halbuki şu zamanın ehli içtihadı, o zaruratı ahkâm-ı şer'iyeye medar yaptıklarından içtihatları arziyedir, hevesidir, felsefidir, semavi olamaz. Şer'i değil. Halbuki semavat ve arzın halıkının ahkâm-ı ilahiyesinde tasarruf ve ibadının ibadatına müdahale, o halıkın izni manevisi olmazsa, o tasarruf, o müdahale merduttur. Mesela bazı gafiller, hutbe gibi bazı şair-i İslamiyeyi, Arabiden çıkarıp her milletin lisanıyla söylemeyi iki sebep için istihsan ediyorlar. Birincisi, ta siyaset-i hazıra, avam-ı müslimine de o suretle tefhim edilsin. Halbuki siyaset-i hazıra o kadar çok yalan ve hile ve şeytanet içine girmiş ki, vesvese-i şeyatin hükmüne geçmiştir. Halbuki minber vahiy ilahinin tebliğ makamı olduğundan o vesvese-i siyasiyenin hakkı yoktur ki o makamı âliye çıkabilsin. İkinci sebep, hutbe bazı süver-i Kur'aniyenin nasihatları anlaşılmak içindir. Evet, eğer millet-i İslam, İslamiyet'in zaruriyatı ve müsellematı ve malum olan ahkamını ekseriyet itibariyle imtisal edip yerine getirseydi, o vakit nazariyat-ı şer'iyye ve mesail-i dakika ve nesai hafiyeyi anlamak için bildiği lisan ile hutbe okunması ve süver-i Kur'aniyenin eğer mümkün olsaydı tercümesi, haşiye, İcaza dair olan yirmi beşinci söz, Kur'an'ın hakiki tercümesi mümkün olmadığını göstermiştir. Belki müstahsen olurdu. Fakat namaz, zekat, orucun vücubu ve katl, zina ve şarabın haramiyeti gibi malum olan ahkâm-ı kat'iyye-i İslamiye mühmel kalıyor. Avam-ı nas, onların vücubunu ve haramiyetini ders almaya muhtaç değiller. Belki teşvik ve ihtar ile o ahkâm-ı kutsiyeyi hatırlatıp, İslamiyet damarını ve iman hissini tahrik etmekle imtisallerine teşvik ve tezkire ve ihtara muhtaçtırlar.
Halbuki bir ami ne kadar cahil dahi olsa, Kur'an'dan ve hutbe-i Arabiye'den şu meal-i içmaliyeyi anlar ki, herkese ve bana malum olan imanın rükünlerini ve İslamiyet'in umdelerini hatip ve hafız ihtar ediyor ve ders veriyor, okuyor der. Kalbinde onlara karşı bir iştiyak hasıl olur. Acaba kainatta hangi tabirat var ki, arş-ı azamdan gelen Kur'an-ı Hakîm'in icazkârane, müfehhimane ihtarlarına, tezkirlerine, teşviklerine mukabil gelebilsin?